Merhaba boğa burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Bu genel açılım hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak. Bu hafta ilk altısına bakacağız. Gelecek haftada diğer 6 konuya bakacağız. Tabii ki ben buna bir de içinde bulunduğunuz durumu ilave ediyorum ve sebebi. Haricinde bugünlerdeki kişilik özellikleriniz, para ya da diğer fiziksel konular, iletişim, istekleriniz ya da aile ile ilgili konular, aşk ve de sorumluluklarınız, işleriniz. Bunlarla ilgili gündem konularınıza bakmış olacağız ve tavsiyeler nelerdir? Onları da görmüş olacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum, adalet kartı. Şimdi adalet kartı tabii ki doğru olmanın, dürüst, adil, açık sözlü olmanın sonuçlarının gayet güzel olacağını, bunların bize kazandıracağını söylüyor. Belki de böyle bir konu karşınıza çıkabilir ve size belki de bu şekilde davranmak biraz riskli gelebilir. Ama sezgilerinize kulak verin diyor burada. Orada sizi uyaracak çünkü doğruyu söylemeniz, dürüst olmanız, adil olmanızla ilgili olarak ve bunun sonuçlarından korkmayın diyor. Korktuğunuz gibi de olmayacak. Ama eğer ki tersi bir davranış söz konusu olursa o zaman beklemediğiniz belki de sizi üzecek bazı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz diyor. Yani davranışlarımızın aslında sonuçlarıyla karşılaşacağımızı söyleyen kartlarımızdan bir tanesi adalet kartı. Evet, bakalım bunun sebebi nedir? Evet, aslında hayal ettiğiniz ya da planlarınızda olan bir konuyla ilgili olabilir bu. Yani uzun zamandır belki de ulaşmayı düşündüğünüz bir şey var ya da harekete geçmeyi düşündüğünüz bir konu var. Ve bu aslında sizin hayal dünyanızda da kafanızda bu planın tıkır tıkır işlediğini de düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir beklentiniz vardır. Bununla ilgili olabilir. Adım atarsınız çünkü artık sınama zamanı geldi. Adımınızı atın diyor kupa yedilisi. Çünkü burada bir deneme yapmış olacaksınız aslında. Siz gerçekçi misiniz? Aşırı hırstan uzak mısınız? Bunu test etmiş olacaksınız. Çünkü bu düşündüğünüz şey eğer ki gerçekçi değilse, aşırı hırs ve sadece sizin isteklerinizin ön planda olmasıyla ilgili bir konuysa o zaman bunu gerçekleştiremeyeceksiniz diyor.
Onun haricinde ama uygulayabilirsiniz diyor. Yani bu konuyla ilgili bir belki de karşınıza çıkabilir. Bu dürüst olmanız, açık olmanız, adil olmanız gereken konu. Evet. Gelelim temel konularımıza. İlk olarak kişilik özellikleriniz, karakteriniz bugünlerde nedir? Onu görüyoruz. Tılsım dokuzusu çıkmış. Evet, bugünlerde bakın bir öz disipline sahip olduğunuzu görüyoruz burada. Yani kendinizi salmamışsınızdır. Bazı sorumluluklarınız, işleriniz vardır, yapmanız gereken şeyler vardır. Motive olduğunuz bir konu vardır mesela. Yani bu konuyla ilgili olarak kendiniz oldukça dinç, diri ve dediğim gibi disiplin sahibi hissediyorsunuzdur. Bırakmamışsınızdır yani. Her şeyi hani gidişatına bırakmamışsınızdır burada. Dediğim gibi neler yapılması gerekiyorsa bunları adım adım yapıyorsunuzdur. Bundan kaynaklı da kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Ve bakın geçmişte belki de yapmış olduğunuz bazı şeylerle ilgili olarak da kendinizi takdir ettiğiniz bir zaman içerisinde de olabilirsiniz. Bazı sorumluluklarınız, bunları doğru bir şekilde yapma ya da davranışlarınızla ilgili olarak ben iyi ki böyle davranmışım, iyi ki şunları yapmışım gibi. Hani bu türden bir aslında kendinizden memnun olma durumu içerisinde olabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki maddi konularda da, parasal konularda da içinde bulunduğunuz durumdan oldukça memnun olabilirsiniz. Ve bakın bazı konuları da aslında dizayn etme, şekillendirme ile ilgili kendinizi özgür hissedin diyor burada. Belki de bunun farkında da olduğunuz bir zaman dilimi içerisindesinizdir. Hayatınızı şekillendirme mesela bu hayatınızı başlı başına şekillendirme ile ilgili bir konu da olabilir. Hani bu konularda aslında ben özgürüm, ne istiyorsam bunu yapabilirim aslında. Hani dediğiniz bir zaman dilimi içerisinde olabilirsiniz ama hayatınızın içerisinde bir bölüm mesela bununla ilgili bir dediğim gibi bir özgürlük duygusu içerisinde de olabilirsiniz ayrıca. Evet. Gelelim ikinci kartımıza. Burada da para ya da diğer fiziksel konulardaki tavsiye konusunu görmüş olacağız. Gündeminiz ayrıca tabii ki o konuda. Evet, İmparatoriçe kartı çıkmış. Bakın İmparatoriçe kartı aslında bize bolluğun, bereketin kartıdır. Böyle bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı görebiliriz. Bunlardan bahsediyor. Ve hayatınızda tabii para konularında da yine burada da bahsettiğim gibi yani hiçbir sıkıntınızın olmadığını, Bir birikim yapmış olduğunuzu da fark edebilirsiniz bugünlerde. Ve İmparatoriçe kartı aslında bakın bu bolluğun, bereketin de imkanlarımızı başkalarına yardımcı olarak kullanırsak eğer bu bolluğun, bereketin bize geleceğini söylüyor. Bu parasal yardım şeklinde de olabilir ama bunun haricinde de bilgimizi, becerimizi, tecrübemizi, yeteneğimizi ya da diğer imkanlarımızı esirgememekten, esirgemezsek eğer bunların bize hani bir kaynak olarak geri döneceğinden bahsediyor aslında. Yani tavsiye konusunu bu şekilde verebiliriz elbette. Aynı zamanda tabii ki İmparatoriçe kartı ılımlı davranışlar, yumuşak davranışlar, anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu seçersek eğer bunun neticesinde yine kazançlı çıkacağımızı söylüyor. Mesela İmparatoriçe dediğimiz kişi aslında cezalandırma yetkisine de sahip bir kişidir. Bu kudreti vardır yani. Ve çevrenizde bazı kişiler de bunu hak ediyor da olabilirler aslında. Ama İmparatoriçe kartı böyle davranırsanız eğer hani görülmeyecek kadar uzağa gitmiş olabilirsiniz. Hani bunu göze alabiliyor musunuz diyor. Ya da mesela size zevk veren ya da sizi besleyen bazı konuları ya da kişileri bu kadar kendinizden uzaklaştırmak ister misiniz? Yani bunun üzerinde düşünün diyor. Ona göre hani keseceğiniz cezayı da ona göre mesela tespit edebilirsiniz. Bunu değerlendirmenizi de tavsiye ediyor ayrıca. Dediğim gibi para konularında uzlaşma, anlaşma yolunu tercih etme gibi konuları ve aynı zamanda da yardımcı olma, başkalarına yardımcı olma ya da belki de ortak bazı işler yaparak belki de yani davranışlar içerisinde olursanız çok daha iyi olur diyor. Bakalım üçüncü kartımızı, iletişimle ilgili tavsiye konusunu göreceğiz. Evet, dünya kartı çıkmış. Bakın siz yeni bir sürece başlıyor olabilirsiniz bugünlerde. Bir sayfa kapanmıştır, yeni bir sayfa açılıyordur artık hayatınızda. Bu tabii ki olumlu konularla da ilgili olabilir. Olumsuz, sizin istemediğiniz konularla da ilgili olabilir. Mesela duygusal ilişkilerle ilgili olarak ilişkiye başlarsınız ya da ilişki devam ediyorsa sözlenirsiniz, evlenirsiniz ya da bunların tersi de söz konusu olabilir. Ama sadece duygusal ilişkilerle ilgili değil bu. İş konularında da, sorumluluklarınızla ilgili diğer konularda da yani bu türden bir yeni sayfa söz konusu olabilir. Her ne olursa olsun diyor. İster olumlu ister olumsuz bu yeni sayfadan korkmayın. Kendinize güvenerek bu yol üzerinde emin adımlarla ilerleyin diyor. Aktif olun, sosyal olun diyor. Bu yeni süreç içerisinde.
Yani sizi endişelendiren bazı konular varsa bile gerek yok diyor. Yani korkmanıza, endişelenmenize gerek yok. Burada sizin aslında kendinize güven duymaktan başka ihtiyacınız olan bir şey yok diyor yani. Evet. Gelelim dördüncü kartımıza. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili tavsiye konusunu göreceğiz ve gündeminizi, bu konulardaki gündeminizi görüyoruz. Kupa dörtlüsü çıkmış. Şimdi kupa dörtlüsü sizin biraz küskün olduğunuzu gösteriyor. Belki de ailenizle ilgili ya da yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili olumsuz bir gelişme olmuştur. Yani aslında burada olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da size öyle geliyordur. Yani olmadığını düşünüyorsunuzdur. Öyle algılıyorsunuzdur. Aslında o konuda yanıldığınızı söylüyor. Ya da hayal ettiğiniz gibi olmamıştır. Size o mutluluğu vermemiştir mesela. Olmasını istediğiniz şey olmuş ama o hazzı almamışsınızdır mesela. Ondan kaynaklı bir hayal kırıklığı ve küskünlük, bir ağır hava üzerinizde var gibi hissediyorsunuzdur. Yani burada olmasını istediğiniz şey olmuştur ama size öyle geliyordur demiştim. Mesela diyelim ki siz bir ev almak istiyorsunuz mesela ve bu evi satın aldınız sonunda. Ve dediniz ki ondan sonra ben aslında bahçeli bir ev istiyordum. Benim bahçeli bir evim yok. Ama aslında yani siz bir ev almak istiyordunuz. Yani burada öyle bir dileğiniz yoktu sizin, öyle bir önceliğiniz yoktu. Burada kupa dörtlüsü diyor ki bakın, isteklerinizle ilgili net bir harita çizin. Yani ben acaba gerçekten ne istiyorum? Yani bu konuda odaklanabilirseniz, bu konuda netleşebilirseniz belki de o yönde ilerlersiniz ve sizi mutlu edecek sonuçlara ulaşırsınız ve kendinizi bu pozisyona düşürmezsiniz diyor. Yani o yüzden burada o konuda bir sorgulama yapmak faydalı olabilir. Yani bu ruh hali içerisindeyseniz de bugünlerde biraz dikkatinizi başka şeylere verebilirsiniz. Burada bu ağır havadan çıkmaya gayret etmelisiniz. Çünkü önünüze birçok fırsat çıkıyor ama siz bunları göremiyor, değerlendiremiyor da olabilirsiniz. Bu ağır hava içerisinde olduğunuz için. O yüzden bu kafanızı dağıtmaya, sizi mutlu edecek uğraşıları ya da kişileri bulmaya kendiniz gayret edin ki yani bu bir taze esinti yani sizi bu havadan çıkartabilsin. Evet, gelelim aşk konularına. O konudaki gündeminiz nedir ve tavsiye konusu. Evet, ölüm kartı çıkmış. Şimdi bakın, belki de bugünlerde bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ya da yaşıyor olabilirsiniz. Bir bakış açısı değişikliği olmuştur. İlişkiye dair bir değişim dönüşüm yaşanmıştır ve yavaşça taraflar birbirlerinden uzaklaşmışlardır. Yani bunun doğal bir durum olduğunu söylüyor ölüm kartı. Çünkü artık birbirinize fayda sağlamıyorsunuz.
Bundan kaynaklı da eskimiş olan, artık birbirine fayda sağlamayan kişiler birbirlerinden uzaklaşacaklar ki yenileri gelebilsin. Sizin gelişiminize katkıda bulunacak olan yeni kişiler hayatınıza girebilsin. Bunları doğal karşılamalısınız diyor. Ama devam eden bir ilişki ise eğer belki de ilişki içerisinde hani çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir konu, belki de bu bir bakış açısı da olabilir başlı başına, bir prensibiniz olabilir mesela. Bunlarla ilgili belki de bir değişim dönüşüm yaşanmıştır. Bu ilişkiye zarar veriyordur. Bundan kurtulmuşsunuzdur artık. Bununla çok daha temiz bir şekilde ilişkiye devam edeceksinizdir mesela. Böyle bir durumda olabilir. İnat etmezsiniz artık, orada anlarsınız. Bir dediğim gibi değişim dönüşüm o konularda da yaşanmış olabilir. Bunları doğal kabul edin diyor. Takılmayın ve sizi mutlu edecek şeyler hayatınıza girecek. Bu konuda inançlı olun diyor. Evet, gelelim son kartımıza. Burada da sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili konuları göreceğiz. Evet, kılıç dokuzlusu çıkmış. Şimdi kılıç dokuzlusu bir şeye üzüleceğimizi söylüyor bize. Belki de kendimizi yalnız hissetmekten kaynaklı yoğun bir yalnızlık hissi olabilir burada bakın. Ya da kendimizi ifade etmişizdir, duygularımızı, düşüncelerimizi ifade etmişizdir ama bunun neticesinde anlaşılamamışızdır. O yüzden kendimizi yalnız hissediyoruzdur. Ve bundan dolayı da bir üzüntü yaşıyoruzdur. Bakın burada aslında sizin yalnızlık korkusu temelli olmamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü eğer bu şekilde davranırsanız ya da sözleriniz, kendinizi ifade edişiniz bu temel üzerinde olursa sizi mutsuz edecek sonuçlara daha fazla yaklaşırsınız ya da daha fazla bunları yaşarsınız diyor. Çünkü gerçekten düşünmediğiniz, gerçekten hissetmediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Davranışlarınız aynı şekilde olabilir ve bunlardan doğru netice almanız mümkün değil diyor. Temeliniz o olmalı, olmamalı. Temeliniz aslında kendinize güven duygusu olmalı. Cesur olmalısınız. Ümidinizi kaybetmemelisiniz. Belki de dürüst olmalısınız burada. Ki bu şekilde belki de sizi mutlu edecek sonuçlara da ulaşabilirsiniz. Şimdi sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili olarak da belki de sizin canınızı sıkan bir gelişme olabilir burada. Yani burada dediğim gibi işin içinden çıkabilirsiniz. Kendinize güvenin sadece. Burada ya da başkalarının size yardım edeceğiyle ilgili bir beklentiniz olmasın. Siz bunu yapabilirsiniz yani. Yani o temel üzerinde olursanız çok daha iyi olur diyor.
Evet. Genel olarak objektife bakar vaziyette olduğu için kartlar sebep sonuç ilişkisi açısından bir tek burada belki de bakın kılıç dokuzlusunun arkasında bulunan kart, burada üzüntü duyacağınız şey belki de burada bahsettiğimiz değişim dönüşüm konularıyla da ilgili olabilir. Onu da söylemiş olalım. Gelelim son karta. Şimdi son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Kupa üçlüsü çıkmış. Şimdi kupa üçlüsü bir şeye sevineceğinizi söylüyor. Bakın burada bir üzüntü yaşıyorsunuz ama daha sonrasında da belki de güzel bir haber alırsınız ve size iyi gelir bu. Yani belki de burada iyi, olumlu, güzel bir gelişme, çok sevdiğiniz bir kişiden belki de bir haber alabilirsiniz ve çok mutlu olabilirsiniz. Aynı zamanda bir kutlama kartıdır tabii ki. Sevdiğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz ve gayet güzel bir vakit geçirirsiniz. Aynı zamanda bakın sizin eğer ki bir düşünceniz, bir fikriniz ya da duygularınız, ne hissettiğinizle ilgili de olabilir, istekleriniz olabilir mesela. Uzun zamandır aklınızda tuttuğunuz bir şey. Bunu artık çevrenizdeki birçok kişiyle konuşun, fikir alın diyor bu konuda. Çünkü size katkıda bulunacak bu. Herkes kendi bakış açısıyla olayı değerlendirecek ve çok güzel bir pozisyon alabilir bu sizin düşünceniz diyor. Ya da çok mutlu olabilirler. Mesela bir ilişkiniz vardır ve çevrenizdeki insanlarla bunu paylaşırsınız ve onları mutlu edersiniz. Bu pozisyonda olabilir tabii. Ama bir plan, proje şeklindeyse eğer bu, herkesin farklı bakış açısıyla bu çok güzel bir duruma da hiç tahmin etmediğiniz bir boyuta da gelebilir diyor. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Maddi birikim bazıları için kontrollü olmaktır. Bazıları verdikçe daha fazlası gelir. Sen hangisisin test et. Kontrollü davrandıkça daha fazlası gidiyorsa sevgi ve şükürle vermelisin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.